Galatasaray yönetimine, kulübüne, taraftarlarına ve futbolcularına sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu bize bu, bu yıl bu sevinci yaşatmalarından dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Bir gün Allah nasip edersen Aslan'la Leo ile birlikte Galatasaray Stadı'nda canlı canlı maç izlemek. Galatasaray Stadı'nın sahasının içerisinde Leo ile birlikte tur atıp locada maç izlemektir benim hedefim. Allah nasip eder inşallah bir gün on günü de görürüz. Ve e, bugün bu sene yirmi dördüncü e, şampiyonluğumuzu kutluyorum. E, ve Allah izniyle e, yirmi beşinciyi de bize bu sevinci yaşatacağınıza da eminim. Şüphem yoktur. Şampiyon, şampiyon. Oğlum. O. Oğlum biz her yerde cimbomluyuz. Değil mi yavrum? He? Sarı kırmızı rengimiz. Galatasaray aşkımız.
Tu welê dike. Tu welê dike horî. Bes nekî wextê ez bırakve.
Sarı kırmızı aşkımız. Gel oğlum. Gel. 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 Oy oy oy. Gel. Gel. Gel aşkım. Tamam şimdi.